Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Cami deyince manevi huzur.
İbadeti ifade ediyor, Allah'ı ifade ediyor.
Toplayan, bir araya getiren, birliktelik ifade ediyor.
İşte eviniz olmasa nereye gidebilirim? Akrabalardan önce cami geliyor aklıma.
Ya Müslümanlığı ifade ediyor.
İçimdeki büyük bir boşluğu dolduruyor diye düşünebilirim.
Cami bizim temel varlığımız.
Camiye ilk girdiğimde hatlar tabii ki dikkatimi çekiyor.
İlk önce mimarisi ve estetiği dikkatimi çekiyor.
Genellikle Osmanlı süslemeleri, yazılar, minberdeki yazılar.
İnsanları gördüğümüz zaman daha iyi ibadet etme konumumuz oluyor. Estetine, tarihine.
Oradaki insanlar, çocuklar var mı? O dikkatimi çeker.
Yaradan Rabbim, ezan, namaz.
Abi namaz, dua, ibadettir yani.
Cami, namaz, ibadet, dua.
Yaratılış, kardeşlik, insan.
Namaz, dua, ibadet. Müslümanlık, amel ve iman.
Evet, önemli gerçekten. Özellikle tarihi olarak ona bir çaba harcanmış yani. O çok önemli yani.
En ufak ayrıntılara aslında dikkat ediyorum.
Çok önemli değil. Ama bir Süleymaniye gibi bir anıt yapılarında olması gerekli.
Osmanlı eserleri olması insanların biraz daha aşk ve şevki gelmelerine sebep oluyor.
Sade ve şık olması daha güzel.
O kadar önemli değil mimar estetiği. Olması önemli. Milletin gidebilmesi önemli.
Zevkin halka hitap etmesi, beğeni kabul görmesi tabii ki önemli. Benimsenmesi açısından çok önemli.
En beğendiğim cami Fatih Camii.
Selimiye Camii, Edirne'deki.
Ataköy 2. Kısım Camii. Çünkü sürekli gittiğim bir cami olduğu için.
Sultanahmet Camii.
Mihrimah Camii Üsküdar.
Kabe-i Muazzama diyebilirim.
Süleymaniye. Gerçekten çok beğeniyorum.
Esenler'de Yeşil Cami vardır. Çok müthiş. En beğendiğim cami o.
Derslerden fırsat buldukça giderim.
Haftada bir, iki haftada mutlaka dolaşırız yani.
5 vakit olmasa da 3 vakit mutlaka giderim.
Cuma'dan cumaya namazımı kılıyorum.
Yani böyle hafta sonları ziyaret amaçlı gidiyoruz.
Kadir gecelerinde girerim.
3 vakit camiye gidiyorum.
Başka bir dünyadaymışım gibi, başka bir yerdeymişim gibi.
Camide manevi duygular, manevi haz.
İnsan bir rahatlıyor. Hani hakikaten bir hafifliyor insan.
O anlatılmaz, yaşanır.
Yani kalbin huzurla doluyor.
Hepimizin eşit olduğunu hissediyorsun orada Allah'ın huzurunda.
Manevi bir huzur içime dolar.
Böyle anlatılamaz duygular de böyle depreşiyor yani.